Boşuna teline eyleme zahmet, sen bu sazı dayım çalamam oğul.
Sana yazdı hacı bunu. Şimdi bana ne diyecek?
Sana da geliyor sıra.
Bana da diyecek çok ekmek yemen lazım.
Senin gönlün yanılıyor zengine, bu umutla giremezsin engine. Çıkmak istiyorsun benim dengime, sen tövben aşık olamam oğul.
Bunu sana yazdı.
Bizim aşıklıkta gözümüz yok. Saz acık ezberleyek yeter.
Sağ olasın yenge.
Bir gün kalın Erciyes'in kışında, dolanırsın havayaralar işinde. Şimdi gönlüm hocan alın peşinde, sen tövbeyin imayım olamam oğul. Aşık yemlahayım her gün içilmez, o yarın yurduna oğul göçülmez. Senin gözün hiç uykudan açılmaz, sabah namazını kılamam oğul.
<laughs>
Doğru mu?
Şöyle şıkıyı da kat biraz ya.
Senin gözün hiç uykudan açılmaz.
<laughs>
Sabah namazını kılamam oğul, kılamam oğul.
Bu da bana.
O da sana geliyor.
Ustan ne ki öğrenesin,
Öyle demeyeydin iyiydi.
usta çürük sen çürüksün.
<laughs> Şıkı çürük yaptı seni de.
Vallahi billahi.
Bana ağzını açtırma, usta çürük sen çürüksün.
Sanki kendi anasının karnında öğrenmiş. <laughs>
Bir hızarda doğranıyor, bir zalıma uğranıyor. O zaten yeni öğreniyor, usta çürük sen çürüksün.
Sen elin almaz ya şimdi.
Budur aşıkların hursu, nerede buldunuz kursu? Yemlahadan alın dersi, sen çürüksün, ustan çürük.
Tamam sen gel de her gün sen öğret o zaman. Dur.
Mahlasında koy belki.
Yemlahadan alsın dersi, ustan çürük, sen çürüksün.
Üç seneden beri peşinde koşuyor, haberin var.